Merhaba arkadaşlar, Demonte Karavan'dan Gökhan ben. Bugün yeni modelimizle karşınızdayız. Cappadocia Long modelimiz, yani Kapadokya'nın uzun kasa modeliyle karşınızdayız. Şimdi bu modelde neler değişti, nasıl bir arabaya bunu gerçekleştirdik, bunları size anlatmak istiyorum. Öncelikle bu arabamız uzun kasa. Uzun kasa araçlarda da bunların uygulanıp uygulanmadığını çok fazla soruyorsunuz. Hatta Türkiye'de daha çok niçin uzun kasaya bunu uygulamıyorsunuz diye bize çok fazla soru geliyor. Ağırlıklı olarak kısa kasalara çalıştığımızı biliyorsunuz. Bu Avrupa'da da kısa kasalarla ağırlıklı olarak çalışılıyor. Fakat uzun kasaya da ürünlerimiz uygulanabiliyor. Hemen yanımda dört çarpı dört bir Volkswagen Transporter iki bin yirmi beş model bir araç var. Bu aracı biz tasarlarken uzun kasa modelimize göre tasarladık. Neler değişti, nasıl bir dizayn yapıldı? Buyurun birlikte inceleyelim. Evet arkadaşlar, şimdi aracımızın içindeyiz. Aslında bizim kısa kasa Kapadokya modelimizde aşağı yukarı aynı ürüne bakıyoruz. Fakat en büyük değişiklik, bu araba kırk santim uzun olduğu için birincisi bagaj bölümü daha geniş oldu. İkincisi buradaki dolaplarımız daha büyük oldu. Arkadaki dolabımız aynı ölçüde yapılıyor fakat mutfak bölümümüz büyüyor. Şimdi burada buzdolabımız var. Bizim bir önceki bölümlerimizi seyreden arkadaşlar bilir. Bu buzdolabı buradaki ocağımıza çok yakın kısa kasalarda. Fakat bunda burada bir mutfak tezgahı burada çıkmış olmuş oluyor. Bir de buradaki çekmecemiz çok daha geniş bir çekmece ortaya çıkmış oluyor. Ama buradaki dolaplarda şu dolap aynı fakat ekstra burada bir dolap daha ortaya çıkmış oluyor. Yani toplam bir büyük, bir tane de küçük ek bir dolabımız olmuş oldu arkadaşlar. Buradaki bu değişiklikler uzun kasada uygulanabiliyor. Şimdi burada bir yenilik ise diğer araçlarımıza da uygulanabilecek. Burada sinekliği soruyordu misafirlerimiz, bizden bu aracı alan kişiler. Burada bir sineklik uygulandı. Mıknatıslı bir sineklik. Neden mıknatıslı diyorum? Aslında biz burayı metal bir parçadan ürettik ve buradaki metal parça isterseniz bir askılık, yani mıknatıslı bir askılık, isterseniz bizim bu yapmış olduğumuz sinekliği ve baş, başka başka böyle magnetleriniz varsa buraya yapıştırabiliyorsunuz. Yani mutfak bölümünde bu şekilde bir dizayn yaptık ve şimdi biz bu sineklikleri de diğer modellerimize uyguluyor olacağız. Bu sineklik sayesinde de camınızı açtığınızda çok daha rahat bir burada hava almanızı sağlayacak bir ortam oluşmuş oldu. Bir diğer sinekliğimiz ise bizim burada Volks markasıyla birlikte çalıştığımız hemen kayar kapımızdaki sineklik ve arka kapımızda da bir sineklik var. Zaten pop-up tavımız da sineklikli. Bu Kapadokya modelimizi kullanırken rahat bir şekilde içeride sinekten korunaklı bir şekilde yaşayabiliyorsunuz, uyuyabiliyorsunuz. Bu sinekliğimiz de güncelleme olarak bu araçlarımıza geldi arkadaşlar. Koltuklarımız yine aynı. Style koltuklarını biliyorsunuz. Her defasında anlatıyorum.
Bakın böyle rahat bir şekilde kolu çektiğimizde ileri geri hareket ediyor ve istediğiniz konumda bunu bırakıyorsunuz. Bagaj kapasitesini oldukça rahatlatıyorsunuz. Şimdi istediğim yerde bıraktım ve kilitledim. Burayı yatak yapmak istediğim zaman da yine bir önceki bölümlerde görmüşsünüzdür. Burayı rahat bir şekilde yatak yapabiliyoruz. Şimdi bir de size onu göstereyim. Evet arkadaşlar, şimdi koltuğumuzu yatak haline getirelim. Bakın şöyle çok basit. Bunu şöyle açıyoruz ön tarafı. Hemen burada bir kolumuz var. Çekiyorum. Şöyle indirdim. Şuradaki matımızı da şu şekilde serdim. Böyle iki kişilik rahat bir yatak oluyor arkadaşlar. Şimdi bu araba uzun kasa, bu ön tarafta ciddi bir alan genişledi. Bu alanı daha da genişletebiliyorum. Şimdi bunu biraz daha geri alayım. Şöyle yatak halindeyken böyle alabiliyorum. Şu an yerinde. Buradaki genişliği şimdi size göstermek istiyorum. Arkadaşlar şimdi biliyorsunuz long kasadayız. kırk santim daha uzun. O bizim o iç ortamımıza yansıyor. Şimdi buradaki öndeki alan hemen arkada birileri yatarken burada da çok ciddi bir alan oluşmuş oldu. Bu alanda bizim misafirlerimiz bu arabalarda bir tuvalet olmadığı için genelde portatif tuvalet kullanıyorlar. Burada da portatif tuvaleti çok rahat kullanabiliyorsunuz. Kısa kasada da bu mümkün. Kısa kasada aşağı yukarı şu dolabı göstereyim. Şu dolabın olduktan, yani şuraya koyabiliyorsunuz, şu tarafa. Yani şu, şu kısım biraz fazla bu arabada. Yine kısa kasada da tuvalet burada kullanılabiliyor. Ama uzun kasada bu alan çok daha fazla olmuş oldu. Şimdi arkadaşlar birçok özelliğini aslında bizim kısa kasamızda aynı olarak anlatıyorum. O videolarımızda da bir masadan bahsediyorduk. O masamızın da bu arabada nasıl kullanıldığını bir de onu göstermek isterim sizlere. Şimdi masamızı göstermeden önce yatağımızı geri toplayayım. Bakın hemen şu şekilde matını geri gönderdim. Şuradaki kısmı kaldırdım. Hemen burayı da kaldırdım. Koltuğumuzu biraz ileri aldım. Masamız hemen kapımızda. Şuradaki klipsi açıyorum. Kilidi. Bunu buradan çıkardım. Oldukça basit. Şu şekilde ayaklarımızı, alüminyum ayaklarımızı açıyorum. Bakın burada başka ayaklarımız çıktı ortaya. Bu masa hem içeride hem dışarıda kullanılabiliyor. Ama şimdi böyle uzun kasa bir arabada bunu da buraya kurduk. Bakın böyle oldukça ferah bir şekilde bir ortam oluştu. Araba oldukça pratik. Bizim bir önceki videomuzda bu arabayla bir kamp deneyimi yaptım. Toplam üç dakikada kurmuştum arabayı hatırlarsanız. O videoyu mutlaka izleyin. Şimdi böyle bir arabayı bakın saatte yüz kırk yüz elli ile seyahat ediyorsunuz. İstediğiniz yere gidiyorsunuz. Gittiğiniz yerde Konaklama yapmak istediğinizde anında yatak yapabiliyorsunuz ya da burada bir yemek yapacaksınız. Buradan yiyeceklerinizi aldınız, buradan tabaklarınızı aldınız. Burada ocağınız var. Rahat bir şekilde ürünlerinizi, yemeklerinizi burada bu masada hazırladınız ve ardından karnınızı doyurabildiniz. Şimdi uyuyabildiğiniz, yemek yiyebildiğiniz, seyahat edebildiğiniz bir araçla karşı karşıyasınız. Bu videoyu ilk defa seyredenler için söylüyorum. Bizim her videomuzda bunları net bir şekilde anlatıyorum. Aslında ben böyle yıllar öncesini hatırlıyorum. Biz böyle Tofaş'ın kartel arabaları çıkmıştı. Her yerde kartel arabalar. Böyle hafta sonları oldu mu biz İstanbullular pikniklere giderdik. Ya o piknik kültürü biraz bitti. Aslında biz böyle toprağa yakın insanlarız. Göçebe bir toplumuz ve gezmeyi seviyoruz. Aslında tam bir aile arabası. Çocukların ve sizlerin uyuyabildiği, biliyorsunuz pop-up tavanımız var yukarıda S C A'nın bu arabaya özel olarak hazırlamış olduğu bir tavan var. Yine yukarıdaki tavanda iki kişi uyuyabiliyor. Bu alttaki Stide'ın bu yatak olabilen koltuğunda iki kişi uyuyabiliyor. Toplamda dört kişi uyuyabildiğiniz, burada isterseniz hemen bilgisayarınızdan böyle rahat bir şekilde elektrik alabildiğiniz prizleriniz var. Burada bilgisayarınızı kurabildiğiniz, vakit geçirebildiğiniz, işlerinizi organize edebildiğiniz, iş toplantılarınızı yapabildiğiniz, aynı zamanda ailenizi gezdirebildiğiniz, kamp yapabildiğiniz ve bunları yaparken de aşağı yukarı altı buçuk yedi litre şehirler arası yollarda mazot yakıyorsunuz, bir yakıt yakıyorsunuz. Oldukça az yakıt yakıyor araçlar. Bunlar dört çeker, patika yollara tırmanabiliyor. Yani gidebileceğiniz çok fazla rota var, çok fazla ortam var. Bu aracın tavanını kapattığınızda kapalı otoparklara girebiliyor arkadaşlar. Kapalı otoparklara girebildiğiniz, hız yapabildiğiniz, tabii ki karayollarının size izin vermiş olduğu tüm limitlere uyarak hız yapabildiğiniz bir araçtan bahsediyorum. Hız kelimesine gelince orada başka bir şeyden bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Şimdi transporter kullananlar beni iyi anlayacaktır. Zaten camper kullananlar beni anlıyor. Daha önce bu şekilde bir araba kullandıysanız, yani koltuklu klasik transporter'dan bahsetmek istiyorum. O arabaların hızlarını çok iyi bilirsiniz. Yani böyle gaza bastığınız zaman sizi bayağı hızlandırabiliyor. Yani başka arabalarla sizi savaştırabiliyor. Ona geleceğim. Şimdi siz karavanlarda en çok gaz pedalından ve sürüş konforundan biraz etkilenirsiniz arkadaşlar. Şimdi binek araba kullanıyorsunuz. Binek arabayı kullandığınızda başka arabalarla yolda yolculuk yapabiliyorsunuz. Biri sollamaya çıkıyor, biri sizi takip ediyor. Sizin başka arabalarla yolda baş edebiliyor olmanız lazım. Bu da gaz pedalıyla gerçekleşiyor. Yani sollamaya çıktığınız anda size arabanın tepki vermesi lazım. Bu arabalar yüz yetmiş beygir ve dört çeker. Tepkimeleri oldukça güzel. Sport modu var, toprak yolu var, yine ekonomi modu ve birçok böyle moddan oluşan seçenekleri var ekranda. Siz bu seçenekleri kullanarak arabanın beygir güçlerini ayarlayabiliyorsunuz. Spor modda şanzıman oranları ciddi değişiyor ve siz bununla sollamaya falan çıktığınızda ya da karayollarında böyle virajlara falan girmek istediğinizde arabanın yük dağılımı, yolda gidişi, frenleri, Aynı binek arabanızdaki gibi ve bu arabaları genelde biz de bakın iki video öncesi Gökalp Beyler buradan Nordkap'a gitmişlerdi. yetmiş bir yaşında Gökalp Bey ve eşiyle birlikte dünyayı geziyorlar. Onun yanı sıra bizde daha böyle bir sürü müşterimiz var. Böyle dünyada gidemedikleri noktaları gezmek isteyen. Bu arabalar tam bu iş için arkadaşlar. Yani eğer siz görmek istediğiniz, duyduğunuz noktalar varsa tam bir gezgin aracı. Böyle bir arabayı aldığınızda ne zaman nerede yatacağınızı çok hesaplamadan bu arabayla yolculuk yapabiliyorsunuz. Şimdi birçok kişiye ya bu ya masa anlatıldı, koltuk anlatıldı, yukarıda yer varmış. Ama bunlar böyle çok ifade etmeyebilir ama bakın bin dokuz yüz altmış yıllarından beri üretilen Avrupa'da birçok kişinin bu araçları tercih ettiği bir yapı var arkadaşlar. Bu yapı içerisindeki insanlar birbirini tanıyorlar, kaynaşıyorlar, tanışıyorlar ve dünyayı geziyorlar. Bununla ilgili gruplar var. Yani sosyal bir çevre de sunuyor aynı zamanda bu araba size. Çevrenizde etkileniyor olabilirsiniz. Ben bir karavan alacağım ama ne alayım? Bu işte çekme karavan mı alayım yoksa moto karavan mı alayım? Bundan üç bölüm önce de Işın Beylerin arabasını çekmiştik. Onlar hem çekme karavan vardı hem de moto karavan olarak bizim yapmış olduğumuz Kapadokya modelini kullanıyorlardı. Bu Kapadokya modelinde de çekme karavanlarını çekiyorlardı. Bakın burada tekrar o videoda söylemiştim, tekrar söyleyeceğim. Aslında karavanların büyümesi değil, odalara ayrılması gerekiyor arkadaşlar. Nasıl evinizde çocuk odasıyla yatak odanız ayrıysa burada da siz çocukları bu arabanızda yatırabilirsiniz, çocuklarınızı. Kendiniz de arkada bir çekme karavanda kalabilirsiniz. Bakın eğer çekme karavanla ilgili bir yapı düşünüyorsanız onu çekecek arabanın da bir camper olması, böyle bir aracın olması sizin olanaklarınızı arttırıyor. Çünkü diyelim ki bir yayla seyahati yapmak istiyorsunuz. Çekme karavanınızla oraya çıkamayacaksınız ama bu sizin için çok güzel bir oyuncak. Sizi her tarafa çıkartacaktır. Onun yanı sıra zaten öyle bir arabacı, arabayı çekmek için, yani öyle bir karavanı çekmek için güçlü bir arabaya ihtiyacınız var. O da pick-up olması gerekiyor şu anki şartlarda. Ama bu yeni çıkan transporterlar bakın yüz yetmiş beygir ve dört çeker ve yüz doksan Newton tork güç barındırıyor motorunda. Bu da istediğiniz büyüklükteki aracı çekmenize fayda sağlıyor. O yüzden eğer siz çocuk odasıyla yatak odasını ayırabilirseniz çok uzun kamplar yapabilirsiniz. Onun yanı sıra hareket kabiliyetiniz oldukça artacaktır arkadaşlar. Şimdi bu videolarda hep bunlardan bahsediyorum. Benim birçok bölümümde hep yeni modellerimizi de size sunmaya çalışıyorum. Aslında yıl içerisinde çok fazla yeni model çıkartmıyoruz ve farklı farklı arabalarla çalışmıyoruz ama Volkswagen ve Ford'un işbirliğiyle çıkmış olan bu yeni kasalarda bir önceki modellerimizi burada oradaki tecrübemizle bu modelleri üretmeye başladık. Bakın yakında da bir sonraki videomuz inşallah Banyolu modelimiz olacak. Banyolu modeli de yeni kasada uyguladık. O araçlara neleri değiştirdik, nasıl bir değişim içerisinde olacak, onu da sizler için YouTube kanalımızda göstermiş olacağız. Dediğim gibi yeni kasalardaki modellerimizi oluşturuyoruz. O yüzden böyle oldukça yoğun haftalardayız açıkçası ve sizlere de yeni modellerimizi en güzel şekilde sunmaya gayret gösteriyorum. Ekibim adına teşekkür ediyorum. Çünkü onlar bu konuda çok gayretliler. Burada tasarım ekibimiz, imalat ekibimiz oldukça özverili bir şekilde çalıştılar. Yine Stay'da, S C A'ya, Oktapi'ye ve yine perdelerimizi bize sunan V O S firmasına buradan teşekkür ediyorum. Yine tedarikçilerimizden bizlere domotik ocağımız ve diğer hidrofor ve ısıtıcılarımızı bizlere veren tüm toptancılarımıza buradan tekrar teşekkür etmek istiyorum. Bir teşekkür de aslında Volkswagen için, çünkü bizlere böyle dört çeker arabaları daha showroomlarda olmadan bizlere sundular. Biz de Ar-Ge dönemimizi Almanya fuarına gitmeden önce tamamlayabildik. Biliyorsunuz her sene Karavan Salon Düsseldorf'tayız. Bu sene de toplam aşağı yukarı bir ay, bir ay on gün gibi süre kaldı. Bu video yayınlandığında bir ay gibi kalmış olacak arkadaşlar. Bu modellerimizi orası için de hazırlıyoruz. Oldukça böyle sevinçliyiz, mutluyuz. Çünkü böyle yeni kasa arabalarla çalışabilmek bizim için onur verici. Ama bu arada eski kasaları, arabaları da unutmuş değiliz. Stok yapımız tam anlamıyla devam etmekte ve o araçları da şu an bandımızda, yani üretim bandımızda devam etmekte. Ben videolarda mümkün olunca yeniliklerden bahsetmeye çalışıyorum. Ama bizim T altı, T altı nokta bir gibi Volkswagen'in üretmiş olduğu e, transporter araçlarına üretimlerimiz tam gaz devam ediyor arkadaşlar. Orada zaten bizim üretim sürecimiz tamamlanmıştı. Buna benzer bir mobilya dizaynımız var. Oradaki mobilya dizaynımız devam etmekte. Yine S C A'nın pop-up tavanları stoklarımızda bulunmakta ve o araçlarımızı da yine Volkswagen severlerle buluşturuyoruz. Yine bizden böyle teklifler almak istediğinizde T altı, T altı nokta bir kaça çıkar? Yeni Transporter, yeni Ford kaça çıkar? Bununla ilgili sorular sorabilirsiniz. Bizleri telefonla arayabilirsiniz, mail atabilirsiniz. Biz size mümkün olunca hızlı bir şekilde dönüş yapmaya gayret gösteriyoruz. Ayrıca showroom'umuza da gelebilirsiniz. Showroom'umuzda da araçlarımızı görebilirsiniz arkadaşlar. Bu videonun sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ee, bizlere yorumlar yapıyorsunuz. Yorumlarınızı takip ediyorum. Oldukça da güzel ilerliyoruz. Bizim modellerimizi beğendiniz. Bunlar için de sizlere teşekkür ediyorum. Gelen tüm aileler takdirle karşılıyor yaptığımız ürünleri. Yine kullanan müşterilerimiz de oldukça mutlu bir şekilde hayatlarını sürmekte. Dediğim gibi videonun sonuna geldik. Bizi izlediğiniz, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.